Aynı gün içinde birkaç arkadaşımdan aynı soruyu aldığım için bununla ilgili hızlıca bir uyarı e, yayınlamak istedim. Galiba şu an e, bununla ilgili bir scam, bir dolandırıcılık olay furyası var Etsy'de. E, uyarmak adına böyle kısaca bir e, kayıt yapmak istedim arkadaşlar. Şöyle e, mesaj geliyor size. Normal müşteri görünümlü. Mesaj da şu, belki mesaj içeriği değişebilir ama hani anlamı aynıdır. <clears throat> Mesela bir tanesini alıntılayayım. Hello, wanted to order your item through Etsy, but when I pay, he asks for my and your email. As soon as you let me know your email, I will order right away. Thanks. Yani diyor ki Etsy'den sipariş veremiyorum. E-mail'de bir sorun çıkıyor. İşte e, e-mailinizi verirseniz e, sipariş vereceğim diyor. Genelde de şöyle oluyor. Mail adresinizi verdiğinizde size bir onay <laughs> onay yollayacaklarını söylüyorlar. Ya tezgah ama çok e, amatörce bir tezgah. Ben bundan daha profesyonellerini görmüştüm ilk zamanlarda. Şimdi biraz seviyeyi düşürmüşler. Arkadaşlar bu tarz, yani direkt böyle bir mail de alabilirsiniz. Buna benzer bir mail de alabilirsiniz. Sizi herhangi bir sebeple Etsy'nin dışına e, yönlendiren mesajlar aldığınızda kesinlikle bunu kabul etmeyin. Yani orada istediği şeyi yapmayın. Bir kere şu var. E, Etsy bütün mesajlarımızı inceliyor. Yani görüyor Etsy yazdığımız mesajları. E, kötü niyetli de olsa, iyi niyetli de olsa, gerçekten alıcı bir müşteri bile olsa siz sizin e, müşteriyi Etsy dışına iletmeniz veya tam tersi müşterinin sizi Etsy dışına e, yönlendirmesi bir kere zaten Etsy'nin politikalarına aykırı. Yani satışı Etsy içinde gerçekleştirmeniz lazım. Yoksa Türk aklı zaten şunu düşünmüştür. Ben, ben söylemesem de bu çok daha önceden aklınıza gelmiştir. Ya ben müşteriye mail adresimi vereyim ya da Instagram'ımı vereyim, işte oraya çekeyim. Siparişi de oradan alayım. Doğrudan bana ödeme yapsın. PayPal'la veya Payoneer'le neyse. Ee, böylece Etsy'ye komisyon ödemem, daha çok kâr ederim. İşte e, bu daha önce <laughs> özellikle Türkler tarafından çok yapıldığı için zamanında, bu dediğim on sene önce falan yani. Etsy de ona ciddi önlemler aldı. Hele de bunu bir Türk mağazası yaparsa zaten hiç affı yok. Bunu tespit ettiği anda anında mağazanız kapanır. Yani Kanadalı yapsa belki hemen kapatmaz, uyarı verir. Türk yaparsa hemen kapatır. Çünkü bizim sabıkamız çok e, önceden. Kesinlikle satışla ilgili herhangi bir işlemi, ödeme de dahil, mesajlaşma da dahil, Etsy dışına çıkmayın.
Böyle bir mail, e, mesaj geldiğinde dolandırıcı olduğunu anlasanız dahi mutlaka cevap verin. Mesela ne diyebilirsiniz? İlgilenmiyorum. İşte kusura bakmayın, ben Etsy'de e, görüşmeyi devam ettiriyorum gibi bir cevap verin. Ya cevapsız da bırakmayın dolandırıcı diye. Çünkü sonuçta Star Seller özelliklerden biri de mesajlara hızlı cevap vermek ya. O yüzden mesela mesajı e, cevapsız bırakmayın ama istediğinde yapmayın. Bu gibi mesajlar son zamanlarda çok oluyor. Hazır uyarı yapıyorken birkaç uyarı daha sıkıştırayım. Mesela Telegram gruplarında görüyorum bazen. Gerçi uzun zamandır Telegram gruplarına bakamıyorum ama yani mutlaka devam ediyordur. Etsy'nin çakması bir uygulama var. Galiba adı Etsy ama böyle değişik bir şey yapmışlar. İşte oraya yönlendiriyorlar. Bunu sakın yapmayın. Etsy'nin bir tane uygulaması var. Başka Etsy yok. İşte yine Telegram gruplarında böyle müşteri kılıklı adamlar oluyor. İşte ben senden toptan alacağım, şu bu. Yani kısacası e, müşteri kendini belli eder zaten. Hiçbir müşteri de sizi böyle dışarı çekmeye falan e, çalışmaz. Bazen şöyle bir şey oluyor. Çok sık rastlanan bir durum değil ama mesela biraz önce bahsettim ya, hani işte Türk e, aklı daha az komisyon ödeyeyim diye Instagram'a çekiyor falan. Bazen <laughs> o Türk aklından e, nasip almış. Herhalde genlerinde Türk geni de var bu arkadaşların. Şey yapıyorlar, e, akıllı arkadaşlar, müşteriler. Diyor ki ya diyor burada sipariş, yani bunu tabii açıkça söylemiyor. Önce siz dışarı çekiyor falan. Orada diyor ki e, mesela Instagram'da ya diyor Etsy'den sipariş verirsem komisyon kesecek. Bana bir indirim yap. Sen de daha çok kazan, ben de daha çok kazanayım. Boşuna komisyon vermeyelim. İşte e, böylece sipariş verelim. Şimdi bu olabilir. Yani olabilir derken Etsy'den çıkışı düzgün yapmanız lazım. Yani bu e, olayla karşılaştıysanız yapabilirsiniz. Hani sonuçta Etsy'ye komisyon vermezsiniz. Ha, bana sorarsanız yapmayın çünkü Etsy'den satış yapmanın tek getirisi e, kar etmek değil. Sonuçta satışınız artacak. İşte yorum bırakacak belki. Hani sadece para odaklı da bakmamak lazım. Ama yok, tercih meselesi. İsterseniz de yapabilirsiniz. Yani et, e, müşteriyi Etsy'de yakalayıp satışı dışarıda yapmakta bir sorun yok. Yeter ki Etsy'nin dikkati çekilmesin. Dışarı çıkışta nasıl olabilir? Genelde şöyle oluyor. Bunu ben yapmıyorum ama arkadaşım yapıyor. İşte ürün e, ürünlerimizin daha fazla videolarını size e, göstermek istiyorum. İşte YouTube kanalımın linki falan diyor. Böyle meşru bir sebebe dayandırarak hani e, işte Etsy'de sonuçta bir tane video yüklenebiliyor ya işte kısa süreli. Hani size daha uzun video göstermek istiyorum e, bahanesine dayanarak dışarı çekiyor. Bakın mesela orada sorun olmaz. Orada Etsy sorun yapmaz. Çünkü meşru bir sebep. Eğer müşteriden de öyle bir sinyal alırsanız, ama buna emin olmanız lazım. Yani müşterinin istemesi lazım. Çünkü ters tepebilir. Bu sefer müşteri sizi Etsy'ye şikayet edebilir. Beni işte Etsy'nin dışına çekti, bana dışarıdan satış yapma istedi diye falan.
Ee, daha da kötüsü bunu rakipleriniz yapabilir. Genelde rakip Türk satıcılar yapıyor. Yani maalesef e, Türk satıcılar birbirine kuyusunu kazma konusunda çok e, yetenekliler maalesef. Müşteri görünümlü yabancı isimle işte sizi dışarı çekiyor. Tam böyle satış yapacağınızı zannediyorsunuz dışarıda, Etsy dışında. Sonra screen'i alıp yolluyor Etsy'ye. İstersen bir milyon satış yapmış ol. Bu tür bir e, hata yaparsan mağazan yani büyük ihtimal kapanır. Yani yüzde doksan dokuz kapanır. O yüzden hani bana sorarsanız, tavsiyemi isterseniz bence bu tür işlere hiç girmeyin. Gerek yok. Yani bir satış için bu riski almaya gerek yok. Yani ben olsam yapmam. Müşteriden böyle bir talep gelse bile yapmayın. Mümkün olduğunca e, işi kurallarına uygun yapın arkadaşlar. Çünkü böyle olduğunda başınız ağrımayacak. En doğrusu bu. Yani scamlerin artmasının sebebi de bu arada e, yine biziz yani tabii ki. Yani bu scam, scammerların çoğu Türk zaten. Hani İngilizce yazdıklarına bakmayın. Şu an Türkiye'de Etsy'ye yönelik ciddi bir e, yöneliş var. Sayı yüz bine ulaşacak kısa bir zaman sonra. Öyle e, öngörüyorum mağaza sayısı. Ve gittikçe de artacak. yüz binde de kalmaz yani böyle giderse. Özellikle dijital ürünlerde ciddi bir talep var. Bu tür scamlere karşı çok dikkatli olmanız lazım. Özellikle rakip Türk satıcıların sadece scam olarak değil, mesela şey yapıyorlar, sipariş veriyorlar. Almanya'daki arkadaşına sipariş verdiriyor. Ürün her ne hikmetse kırılıyor. Siz mükemmel paketlemiş olsanız bile. İşte onun fotoğrafını çekiyor rezil bir şekilde. Ürünü böyle rezil bir şekilde çekiyor. Gerçekten iğrenç bir halini yakalıyor ürünü. Kırıp kendi kırıyor tabii ki. Ve bir yıldızı basıyor. Şimdi etik değil, ayrı bir şey zaten de bunu engellememiz de mümkün değil arkadaşlar. Yani bunu nasıl engelleyebilirsiniz? Eğer aklınızda bir yöntem varsa bana söyleyin, paylaşayım. Mesela bunu engellemenin bir yöntemi olduğunu düşünüyorsanız benimle paylaşın, ben de kanalda paylaşayım diğer arkadaşlar için. Ama bence bunun engelleyecek hiçbir yöntem yok. Ne yaparsak yapalım bu tür kötü insanlara karşı, çünkü bu bildiğiniz kötülük yani. Başka bir açıklaması yok. Yani şu an kamuya açık bir yayın yaptığım için asıl fikrimi <laughs> istediğim kelimeyle ifade edemiyorum ama hani kötülük diyelim ve çok sık yapılıyor. Buna karşı yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yapmayalım. Eğer bunu yapan arka, hiç sanmıyorum da bu kanalın takipçisi arasında buna tenezzül edecek insan olduğunu, ama varsa da lütfen yapmayın. Çünkü bu ahlaksızlık yani, başka bir şey değil. Bu tür durumla karşılaştığınızda arkadaşlar Etsy'ye mutlaka şikayet edin. Yani şunu, şundan bahsediyorum. Siz ürünü gerçekten çok iyi paketlediğinize eminsiniz. İşte gerçekten doğru ürünü doğru şartlarda gönderdiğinize eminseniz eğer kesinlikle Etsy'ye şikayet edin.
Ve her ürünü, bu bir alışkanlık haline gelsin. Ürün ne olursa olsun, yani şartlar ne olursa olsun bir alışkanlık olsun. Ürünün e, videosunu, paketleme videosunu çekin arkadaşlar. Çünkü kargoda bir hasar da görebilir. Bu durumda da bu paketleme videosu işe yarayacak. Mutlaka ürünü kargoya vermeden önce fotoğrafını, vid-, e, fotoğraflarının videosunu çekin. Bir kenarda kalsın. Bunu isimlendirin, bir klasörde tutun. Bu şekilde herhangi bir sorun yaşadığınızda kendinizi korumak için yeterli belgeye, bilgiye sahip olacaksınız. Bu tür scamlere karşı dikkatli olun. Zaten diken üstündeyiz Türk satıcılar olarak. Suspend edilmeden şu kara dönemi <laughs> inşallah atlatabiliriz. Hepinize iyi günler, hoşça kalın.